Özgürleş ve gerçekleştir. Un-Block and Manifest. Hepimizde bu enerji, bu potansiyel, bu güç var. Tek yapmamız gereken o blokajların üzerinden ötesine geçebilmek. Blokajları yaratan ne? Geçmişte yaşadıklarımız, biriktirdiklerimiz veya savaştığımız, kaçtıklarımız her ne varsa bunlar önce bedende birikiyor. Bedende sıkışıklık, ağrı, gerginlik, gerilim olarak çıkıyor. Bu stresli olarak zihne doğru yansıyor ve hepsi birleştiğinde hareketsizlik veya alanım dar hissini oluşturuyor. Ve ne oluyor sonrasında? Yapmak istediklerimizi gerçekleştirmek için yeterli enerjiyi bulamıyoruz. Ya da yapmak istediklerimizi gerçekleştirmek için adım atıyoruz ama bir türlü ilerleyemiyoruz. Yapmak istiyoruz ama bir türlü o alanı bulamıyoruz. İşte bu atölye senin kendine bu alanı yaratman için, o geçmişteki taşıdığın ağırlıklar ne varsa onlardan hafiflemek için. Blokajlardan özgürleş ve gerçekleştir. Yogaşala Etiler Stüdyosu'nda beş Aralık Pazar on beş ile on yedi otuz arası. İstersen online'da katılabilirsin. Yoga, asana pratiği her seviyeye göre yapmak zorunda değilsin ama yaparsan tabii ki iyi gelecektir. Onunla beraber günlük tutma, paylaşım, meditasyon, nefes çalışması, daha sonra uygulayacağın çeşitli pratikler, bunların hepsi bir arada olacak. Beraber olmak üzere. Kendine iyi bak.